Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlere Manastır Vadisi'ndeki gizemli nokta olan yeraltı şehri, burayı keşfedeceğim sizin için arkadaşlar. Hadi beraber gezmeye diyorum. Sizi fazla bekletmeden gizemli noktaları keşfedelim bakalım. Şimdi bulunduğum alandan gizemli noktaya doğru yol kat edeceğim arkadaşlar. Burada ufak basamaklı bir yerimiz var. Oradan aşağıya doğru iniş yapacağım. Hadi yavaş yavaş gezmeye bakalım. Burası yeraltı şehrine götüren nokta arkadaşlar. Ama bir kısmını dışarıdan gideceğim. Çünkü burada şeyler olmuş. Ee, tahminim ön tarafında uçuklar olmuş. Ama burayı da kaçırmak istemedim. Şimdi büyük bir alana çıktım burada. Buradan şimdi güneşin ve arazinin eğimine göre bakın. Burada nasıl bir göçük yaşanmış zamanında. Burası manastıra giderken sol tarafta. Diğer tarafındaki gizemli noktasını çekmiştim. Bu tarafı kalmıştı. Yeraltı şehri olarak. Burayı da bugün sizlere keşfedeceğim. Bir noktası var, geçebilir miyim bilmiyorum. Yalnız başıma geldim buraya, bakın. Burası büyük bir göçük yaşamış. Yerleşim yerleri e, kayaların altında kalmış. Ama ben şimdi o diğer tünelli yeri çekmiştim bu sağ tarafında. Şimdi kayaların arasında geçiş noktası var. Hadi çıkalım bakalım. Aşağıda gizemli yer de var. Burayı bu kanalımda yok arkadaşlar. Şu an ben de burayı bu kanala yeni atıyorum. <coughs> Ama şimdi bakın kayalar çok tehlikeli ama inşallah üzerime düşmez. Burada bizi karşılayan uzun bir koridor var. Nefes nefese kaldım arkadaşlar. Aydınlatmayı da yaktım. Şimdi burayı ileriye doğru yol kat edeceğim. Uh. Yoruldum. Nefesim çok çıkabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bakın. Burası çok gizemli. Çömelerek gidiyorum burada.
Gittikçe büyüyen bir tünel burası. Az daha biraz daha büyüdü. Bakın. İleriye doğru gidiyor. Burası genişledi şu an. Bayağı büyüdü. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu sol taraftan bir gidiş var. Bir de buradan bir gizemli nokta var. Bakın. Ben bu taraftan gelmiştim. Ama kaç ay oldu bilmiyorum. Buraya kadar geldim. Geçiş vermedim. Vermemişti bana şu taş. O taş da küçük değilmiş arkadaşlar. Çeksem videoyu tamlaştırsam çok güzel olur ama ayak basacak yerler de var ama ben buradan mümkün değil geçmem. Çünkü o taşın benim kuvvetimle kalkacak bir durumu yok. Şimdi buradan ileriye doğru bir yol var. Yaş almış gibi mi bilmiyorum. Bakalım. Şimdi burası çok gizemli arkadaşlar. Oo, bir tane de kırk ayak. Umarım korkmam fazla. Akrepten çok korkuyorum. Şimdi ben buradan yavaşça gidiyorum. Bakın bunu da sizlere çekeyim. Buradan görselliği bozmadan çekmem lazım. Çok uzun bir alan. Şu an emeklemeye başladı. Aydınlatmayı kapatsam da bakayım. Telefonun lambası yetersiz. Bu iyi. Şu modda bu da bu şu mod daha güzelmiş. Arkadaşlar burası ıslanmış. Artık yaş da olsa gidiyorum. Bakın. İnşallah buranın aka aka burayı biraz daha toprağını almıştı. Şu an hala gidiyorum. Burası sanki genişlemiş gibi arkadaşlar. Aa, daha bakın çok uzun. <laughs> Hala gidiyorum. Videoyu kapatmadım. Şimdi asıl buradaki Nokta. Geçebileceğim nokta çok dar. Bakın toprak dolmuş. Bu tarafa bir geçit noktası var. Ama kapanmış, devam etmemişler. Şimdiden inanın burası çok riskli. Oh. Şimdi sürünüyorum. Sürünmeye başladım. Oh. Arkadaşlar burası inanın toprak dolmuş. Geçit vermeyebilir bana. Daha önce de geçmiştim ama buradan bakın ayak parmak uçlarımı tekliyorum kendime. Maalesef ileriye geçemeyeceğim. Tahminim o şurası iki metre kaldı ama burası toprak dolmuş arkadaşlar. Kafam değdi. Oh. Bana burayı aşmadan geçmeyeceğim. Geçemeyeceğim herhalde. Tahminim. Sıkışır mıyım bilmiyorum. Devam ediyorum ama dur bakalım. Biraz daha gideyim. Oh. Evet, yoruldum ama ısrar ediyorum geçmek için. Evet. Evet arkadaşlar. <laughs> Başardım. Oh. Az bir yer kaldı. Oh. Abo. İnanın. Geçti. Oh, başardım bugün de. Elhamdülillah. Bakın. Geldiğim alan. Uh. İnanın bayağı zahmet çektim ama geçti. Videoyu kapatmadım. Siz de bu nefesi ve ambiyansı yaşayın. Buradan su akmış. Bakın. Hala gidiyor.
Oh. Arkadaşlar gerçekten oh. Burası turizmi kazandırılması lazım. Bakın. Muhteşem. Hala gidiyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Şu an kayalıklı noktalara geldim. Oh. Yoruldum. İnanın. Şimdi şu taraf riskli bir kayaların arasında. Bakın noktası var. Önceki videoda ben bu kayaların oradan çıkış yapmıştım. Bayramla. Şimdi burada üst tarafa doğru yol var. Ben şimdi üst tarafa doğru yolu kat edeceğim. Oh. İnanın çok yoruldum. Bakın daha çıkıyor yukarıya doğru. Burası bayağı yüksek. Geldiğim yere bakın arkadaşlar. Bir de bu işin dönüşü var. Şuraya ayak basacak yer varmış. Evet. Buraya çıktım. Bakın. Burası. Oh, yoruldum. Şurada küçük bir yaşam alanı var. Şurada da bir geçit noktası var. Oh. Oh, yoruldum. İnanın bakın. Kaç metre yükseğe çıktım. Evet arkadaşlar. Burayı keşfettim. Burada bir tane artık ne amaçlı kullandılar bilmiyorum şurayı. Bakın. Su deposu gibi. Oh. Buradan bir yol varmış. Burada sanki kaya mezar varmış gibi. Ya da burası bakın muhteşem bir yükseklik var. Manastıra yaklaşık kırk metre var mı bilmiyorum, otuz beş. Bu tarafta güvercinlik gibi sanki buradaki duvarlardaki ya devammışmış. Buradan da bir iniş var. Bakın burası da birinci etap Tokilere bakıyor. Geldiğim yer burası arkadaşlar. İşte gördüğünüz pencereye çıkmadım demeyin. Geldiğiniz zaman burayı keşfettim.
Evet. Böyle bir ortam ki gerçekten ambiyans oldu. Terin suyun içinde kaldım arkadaşlar. İzlerken de kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun inşallah.